Adım Eylül Yılmaz, e, Mimar Sinan Okulu'ndan geliyorum, Toroslar'dan. E, parkımızı temizlemek istedik kendi ürettiğimiz malzemelerle. dokuzuncu sınıf öğrencisiyim, A T P'den kimya bölümündeyim. Öyle bizim sınıf arkadaşlarımızdan on ikilerden beraber gelip e, bir parkımızı temizlemek istedik. Çevre duyarlılığımız için bunu göstermek istedik.
Merhaba, adım Niran Yücel. E, Toroslar Mimar Sinan Meslek Lisesi Kimya Bölümü öğrencisiyim. Çevre duyarlılığımızı geliştirmek için okulumuzda kendi ürettiğimiz temizlik malzemeleriyle parkı temizlemeye karar verdik. Arkadaşlarımızla beraber temizliyoruz burayı.
Toroslar Mimar Sinan Mesleki Teknik Anadolu Lisesi'nde Kimya Teknolojisi bölümünde kimya öğretmeniyim. Hasan Şen ismim. Biz okulumuz olarak genellikle her ay yaptığımız sosyal etkinlik faaliyetlerinden bu ay kendi ürettiğimiz deterjanlarımızla, temizlik malzemelerimizle ve çocuklarımızla park ve bahçeleri temizleme kararını aldık. Belediyemize başvurduk. ToroslarBelediyesi olarak bize desteklerinden dolayı teşekkür ediyoruz. Biz ve çocuklarımız her zaman bu tür faaliyetlerde iç içeyiz belediyelerimizde.
Adım Ece Eylül, Toroslar Mimar Sinan Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nden geliyorum. dokuz A T P sınıfındayım, kimya bölümündeyim. Her ay yaptığımız gibi okulumuzun düzenlediği bazı faaliyetler, çevreyi temizlemek ya da yaşlıları ziyaret etmek gibi yaptığımız faaliyetler. Bu ay e, çocuk parkını temizlemek istedik kendi ürettiğimiz malzemelerle, eşyalarla.